Sihirbaz TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size güzel bir para oyunu ve bu oyunu nasıl yaptığımı, hilesini göstereceğim. Elimde bir adet bardak şeffaf ve bir adet 50 kuruş para var arkadaşlar. Öncelikle bardağın arkasında hile olmadığını bu şekilde gösteriyorum. Gördüğünüz gibi bardakta hiçbir hile yok. Daha sonra parayı avucumun ortasına koyuyorum ve içine geçirmeye çalışıyorum. Sizce geçer mi? Hep beraber görelim. Evet. Gördüğünüz gibi para bardağın içinde. Şöyle bakalım. Evet. Para bardağın içinde arkadaşlar. Bunu nasıl yaptık? Anlatmadan önce bu numarayı tekrar yapmak istiyorum. Avucumuzun ortasına koyuyoruz. Bardağın altına doğru vuruyoruz. Gördüğünüz gibi para tekrar bardağın içine girdi. Bu şekilde görebilirsiniz. Bu nasıl oldu? Şimdi hep beraber görüyoruz. Öncelikle parayı ve bardağı gösterin. Avucunuzun ortasına parayı koyun. Bardağı nasıl tuttuğunuzun çok önemi var arkadaşlar. Zaten numara bardağı nasıl tuttuğunuzla alakalı bir numara. Çünkü parayı avucunuzun içine atacaksınız. Nasıl atacaksınız? Para avucunuzun ortasında, parayı elimizin ucuna alıyoruz. Gördüğünüz gibi diğer elimizin içine, avucumuzun içine doğru atınca zaten oradan direkt bardağın içine düşüyor. Peki karşıdakiler elimizin içine parayı attığımızı görmüyorlar mı? Tabii ki hayır, görmüyorlar. Nasıl görmüyorlar? Çünkü elimizi bu şekilde tutunca gördüğünüz gibi biz seyirciye o açıyı kapatmış oluyoruz arkadaşlar. Yeni videoda görüşmek üzere.